Evet, yine bir nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Zinciri kırmıyoruz. Her hafta bir egzersiz dedim. Nasıl yapılır serimize yine göğüs grubundan decline fly'ı anlatacağım. Daha önceki videolarımda cable crossover nasıl yapılır onu anlatmıştım ve bu egzersizi yaparken cable crossover'ın istasyonunun önünde yapma kararı aldım. Peki neden? Çünkü göstereceğim egzersiz cable crossover egzersizinin alternatifi. Ve ben daha çok hissederek yaptığım için şiddetle önereceğim size, yapmadıysanız bu egzersizi programınıza ekleyin. Birçok salonda özellikle pazartesi günleri biliyorsunuz ki kutsal göğüs günü kabul edilir ve herkes göğüs çalışır ve salonunuzda da tek bir cable var ve sizde de cable crossover egzersizi var o gün. Ama makine dolu, giremiyorsunuz, hemen size alternatifini önereceğim. Bir mekik sehpasını aşağı kırk beş derece açıyla indiriyorsunuz. Yani açımız şu şekilde. Ee, egzersiz, izole bir egzersiz nasıl yapıldığını anlatacağım ama daha da önemli olan şey cable crossover'ı anlatırken bir ayağın önünde durmaması gerektiğini, vücuda üç boyutlu skolyoza meylettiğini size anlatmıştım. Peki şu kıyaslamayı yapalım. Cable crossover'da ve bu egzersizde aynı kas grubu aynı şekilde çalışıyor. Orada da alt göğüsünüzü izole ediyorsunuz. Burada da alt göğüsünüzü izole ediyorsunuz. Kan dolduruyorsunuz. Peki bu egzersizde ayaklar nasıl oluyor? Yan yana sabit oluyor. Bir ayağın önde durma gibi bir ihtimali yok. Eğer ki bir ayağın bir adım önde durma ihtimali yoksa cable crossover'dan aynı yere aynı açıda çalıştırıyorsan neden cable crossover'da bir ayağı önde tutuyorsunuz? Psikolojik olarak iyi hissediyorsunuz. Kas gelişimi açısından ne bir artısı ne de bir eksisi ama omurga sağlığı açısından çok büyük dezavantajları var. En büyük dezavantajı üç boyutlu skolyoza meyletmesi, bir ayağın önde durması. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum, mümkün oldukça her harekette ayaklarınızı yan yana koyun. Egzersizi anlatırken sehpanın açısını söyledim. Egzersiz birebir cable crossover'la aynı açıda bir egzersiz. Bir mekik sehpası seçip açısını bu şekilde yapıyorum. Yattım, kafamı yasladım. Eller yukarıda düz. İndirirken yavaş yavaş açıyorum. İndirişler yavaş, egzantrik kasılmalar yavaş. İyice esnekmeyi hissettim ve kaldırdım, göğüsü sıktım. İndirişlerimiz yavaş, kas uzarken gelişiyordu. Her videomda söylüyorum, egzantrik kasılmada kaldırdık, sıktık göğsümüzü. Açarken dumbbell'lar her zaman tavana bakacak. Kapattık, sıktık. Dikkat ettiniz mi? Açı aynı cable crossover'ın açısı.
Ve dumbbell'la yapılıyor. İzole bir egzersiz, serbest bir egzersiz. Ben cable crossover'dan daha fazla verim aldığımı düşünüyorum egzersizi yaparken. Programınızda yoksa mutlaka ekleyin. Egzersizde gördüğünüz gibi cable'la açısı aynı, el açısı aynı. Bakın yattım, açtım, kapattım. Cable'da da yine açtım, kapattım. Aynı açı arkadaşlar. Dediğim gibi cable doluysa bu egzersizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İyi verim alabileceğiniz bir egzersizdir. Hiç yapmadıysanız deneyin. Bu haftanın videosunda sizlere decline fly'ı anlattım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve özellikle de kanala abone olup destek olmayı unutmayın ki bu ve bunun gibi daha birçok video çekip sizlerle paylaşayım bildiğim bilgileri. Eğer ki cable crossover'da o bir ayağın önünde durma hatasını yapan sizin de çevrenizde sporcu arkadaşlarınız varsa hem bu videomu hem cable crossover nasıl yapılır isimli videomu onlarla paylaşın. Onlar da faydalansın. Bu yapılan ufak da gözükse büyük yanlışı düzeltip omurgalarına zarar vermesinler. Bir sonraki videoda nasıl yapılır serimize devam etmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.